Yeteri kadar dinledim. Hoşça kal Cezayir.
Sakın korkma Leyla. Sakın korkma.
Korkmuyorum Cezayir. Sen öldüğün gün korkmayı bıraktım ben.
Tamam, konuşma. Konuşup yorma kendini, tamam mı? İkimizi de çıkaracağım buradan. Leyla, ilk sinemaya gittiğimiz günü hatırlıyor musun? Ben Titanic'e gidelim diye tutturdum. Sen de yok. Hayat güzeldir'e gideceğiz diye tutturmuştun. İşte ilk o zaman anlamıştım.
Neyi?
Sen de bir tuhaflık olduğunu. Senin yaşında bir kızın DiCaprio yerine Roberto Benigni'yi seçmesi tuhaflıktı.
Nasıl? Tuhaf olan sendin.
Nasıl yani?
Ağladın filmin sonunda.
Yok canım, daha neler.
O zaman da inkar etmiştin.
Hayır. O zaman da söylemiştim. Çok kötü bir sinemaydı. Her yer toz toprak içindeydi. Gözüme de toprak, gözüme de toz kaçmıştı. Hay senin.
Kurşunun mu bitti?
Evet. Arabada var ama oraya kadar yetişemem.
Sonuna mı geldik?
Galiba öyle. Ama güzel bir son. Ne dersin?
Leyla, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben çıkmayan candan ümit kesilmezmiş dedikleri bu galiba. Hadi dayan. Biraz daha dayan.
İyi misin? Ben iyiyim de abi. Yengeyi vurdular.
Asaf. Arabayı çalıştır, arabayı çalıştır.
Cafer, Canberk, Besim'i hastaneye götürün, biz gidiyoruz.
Tamam bizde. Alo Ethem abi. Acil ambulans lazım. Konum atıyorum ben sana.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.